Erkek yeni uykuya dalmıştı ki birden uyandırıldı. Gözlerini açtığında karşısında kızın yüzünü gördü. O kadar şaşırmıştı ki gözlerini ondan ayırmayı unuttu. Kız onun bakışını fark edip sanat dersine geç kalmaması gerektiğini hatırlattı. Erkek bir anda kendine geldi ama kalbi çoktan ritmini kaybetmişti. Derste öğretmen kızdan model olmasını istedi. O an kürsüye çıktığında sanki tüm ışıklar onun üzerine odaklanmıştı. Erkek gözlerini ondan ayıramıyor, kalbinde bilinmedik bir kıpırtı hissediyordu. Ama o okulun en beğenilen kızıydı. Herkesin hayran olduğu biriydi. Kendisi ise sıradan, dikkat çekmeyen bir öğrenci. Tek yapabildiği hislerini fırçasıyla tuvale aktarmaktı. Yan sıradaki arkadaşı bunu fark edip takılınca utançla başını öne eğdi. Bir gün sınıf öğretmeni yer değişikliği yapılacağını açıkladı. Erkek içinden dua etti, onun yanına oturabilmeyi diledi ve mucizevi şekilde dileği gerçekleşti. Yanına oturduğunda öylesine heyecanlıydı ki ne yapacağını bilemedi. Tam o sırada kız eline fazla sıktığı kremi onun ellerine sürdü. Erkek şaşkınlıkla ona baktığında kız gülerek "Fazla sıkmışım, paylaşayım." dedi.